Ederson, uzun süredir Galatasaray'ın gündeminde ilk sırada yer alıyor. Yönetim, dünyaca ünlü kaleci ile el sıkışsa da Manchester City ile yapılan pazarlıklarda bir türlü orta yolu bulamamıştı. Ancak City'nin transfer planlamalarında yaşanan son gelişmeler sonrası işler değişti. İngiliz devinin yeni kalecisi Trafford'un Tottenham maçındaki hataları sonrası Donnarumma için girişimler hızlandı. Galatasaray bekleniyor. Manchester City, hem İtalyan eldivenle hem de P S G ile anlaşma sağladı. Ancak imza için Ederson'un satılması gerek. Mavi Beyazlılar bu nedenle Galatasaray'ın yapacağı teklifi bekliyor. Aslan, en son on milyon euroya kadar çıkmıştı. Yönetimin, Donnarumma olayı sonrası City'nin satış mecburiyeti nedeniyle bu rakamı artırmak istemediği kaydedildi. Bu hafta Ederson transferinin netleşmesini bekliyor, alternatif L A M M E N S. Aslan'ın listesindeki bir diğer isim Senne Lammens, yirmi milyon euroya Manchester United'a transfer olmak üzereydi. Ancak önceki gün Galatasaray'dan bir heyet Belçika'ya giderek genç kaleci için son bir girişimde bulundu ve beklemeye geçti. Sarı Kırmızılılar, Ederson girişimlerini sürdürürken alternatif olarak Senne Lammens'i de gündemine almıştı. Geçen sezonki muhteşem performansıyla tüm dikkatleri üzerine çeken yirmi üç yaşındaki kaleci, Manchester City, Manchester United ve Inter'in de dikkatini çekti. United, geçen hafta girişimlere başladı ve Antwerp ile yirmi milyon euro karşılığında el sıkıştı. Kırmızı Şeytanların transferi bitirmesi beklenirken, Galatasaray'ın son bir hamle yaptığı öğrenildi. Sarı Kırmızılılardan bir heyetin önceki gün soluğu Belçika'da alarak Antwerp ve Lammens'e son teklifini ilettiği belirtildi. Yönetim şimdi Belçika'dan gelecek haberi bekliyor, S O M M E R için veda ihtimali. Öte yandan genç kaleci Manchester United'a gitmesi halinde, Andre Onana'nın da eski takımı Inter'e döneceği ileri sürüldü. Bu durumda adı Galatasaray ile anılan bir başka kaleci Yann Sommer de İtalyan ekibine veda edecek. Taşlar yerinden oynayacak, yönetim şimdi Belçika'dan gelecek haberi bekliyor. Öte yandan genç kaleci Manchester United'a gitmesi halinde, Andre Onana'nın da eski takımı Inter'e döneceği ileri sürüldü. Bu durumda adı Galatasaray ile anılan bir başka kaleci Yann Sommer de İtalyan ekibine veda edecek.